Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Gelin bugünün kökenlerine birlikte bakalım. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün kökleri 1910'lara kadar dayanmakta. İlk olarak 1910 yılında Kopenhag'da yapılan Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Clara Zetkin tarafından önerilen bugün, günümüzde kadınların mücadelesine ve eşitlik çağrısına bir simge haline geldi. 1917'de Rusya'da kadınlar barış ve ekmek için sokaklara döküldü. Bu protesto Rus devriminin ateşini yaktı ve hatta Rus hükümetinin değişmesine kadar yol açtı. 8 Mart bu olayın yıl dönümünde kutlanmaya başlandı ve sonrasında Rusya'nın ardından birçok ülkede bu tarih kadın hakları mücadelesinin bir simgesi haline geldi. Birçok ülke 8 Mart tarihini resmi tatil olarak kabul etti. Ancak bugün bazı ülkelerde kadın hakları için verilen mücadelenin bir simgesi olmanın ötesinde bir anlam taşıyor. Örneğin Türkiye'de 1921'de ilk kadın derneği kuruldu. Ancak 8 Mart'ı resmi olarak kutlamaya başlamamız 1980'lerin başına dayanıyor. Gelin bir de bugünün tarihiyle ilgili az bilinen gerçeklere göz atalım. 1908 yılında New York'ta 15.000 kadın işçi daha iyi çalışma koşulları ve eşit maaş için greve çıktı. Bu olay Amerika'daki kadınların hak mücadelesi için önemli bir dönüm noktası oldu. İngiltere'de ise kadınlar 1918'de sınırlı haklarla oy kullanma haklarına sahip oldular. Ancak bu hak sadece 30 yaş üstü kadınlar için geçerliydi ve tam eşitliğe ancak 1928'de geçildi. Dünya Ekonomik Forumu'nun 2020 yılındaki verilerine göre cinsiyet eşitliğinin sağlanması tam 257 yıl sürecek. Bu veri kadın hakları mücadelesinin ne kadar önemli olduğunu ve devam etmesi gerektiğini gözler önüne sürüyor. 8 Mart kadınların toplumsal yaşamda eşit haklar ve fırsat mücadelesini anmak ve kutlamak için büyük bir fırsat.